Merhaba sevgili öğrenciler. Hayat bilgisi dersinde yine birlikteyiz. Konumuz sağlıklı beslenme. Büyümek, gelişmek ve sağlıklı yaşamak için vücudumuza gerekli olan bütün maddeleri besinlerden alırız. Her gün, her mevsim tükettiğimiz çok çeşitli besinler vardır. Besinler elde edildikleri kaynaklara göre iki gruba ayrılır. Bitkisel ve hayvansal besinler. Gelin birlikte bunları inceleyelim. Bitkilerden elde edilen besinlere bitkisel besinler denir. Sebze, meyve, ekmek, mercimek, kuru fasulye, nohut, makarna gibi besinler bitkilerden elde edilir. Hayvanlardan elde edilen besinlere hayvansal besinler denir. Neymiş hayvansal besinler? Süt, yumurta, peynir, et, bal gibi besinler hayvanlardan elde edilir. Besinlerin her biri vücudumuza farklı yararlar sağlar. Sağlıklı büyüyüp gelişmek için bitkisel ve hayvansal besinlerden yeteri kadar tüketmeliyiz. Biz bütün besinlerden yeteri kadar tüketmeye de dengeli beslenme diyoruz. Özellikle siz çocukların dengeli beslenmesi gerekiyor büyümeleri için. Evet, bir örnek verelim. Çocuklar demişken. Canan patates kızartması, hamburger, yaş pasta ve çikolata gibi yiyecekleri çok fazla tüketiyor. Ara öğünlerde ise cips yiyor ve kola içiyor. Canan'ın beslenme tarzını görüyoruz. Canan sağlıksız beslendiği için aşırı kilo alıyor, oyun oynarken nefes nefese kalıyor ve çok çabuk yoruluyor. Efe, Efe'yi gördünüz mü? Efe sağlıklı ve doğal ürünlerle besleniyor. Hazır yiyeceklerden uzak duruyor. Et, balık, yumurta, süt, sebze ve meyve yemeye özen gösteriyor. Efe iyi beslendiği için sağlıklı büyüyor ve gelişiyor. Efe açıkta satılan yiyecekleri satın almıyor ve yemiyor. Bu tür yiyeceklerin sağlığına zarar vereceğini biliyor. Peki çocuklar, siz Efe'yi mi yoksa Canan'ı mı örnek alırsınız?
Evet, sizi duyar gibiyim. Tabii ki Efe'yi öğretmenim diyorsunuz. Bence de Efe'yi örnek almalısınız. Neden mi? Çünkü Efe sağlığına dikkat ediyor, dengeli besleniyor. Bitkisel ve hayvansal ürünlerden yeteri kadar yiyor. Besinlerin her biri vücudumuza farklı yararlar sağlar. Sağlıklı büyüyüp gelişmek için bitkisel ve hayvansal besinlerden yeteri kadar tüketmeliyiz. Bunu daha önce de söylemiştim. Örneğin kemik ve diş sağlığımız için süt ve sütten yapılmış ürünler tüketmeliyiz. Eğer sütü az içersek, sütten yapılan yoğurdu, peyniri az yersek dişlerimiz çürür, kemiklerimiz sağlıklı olmaz. Süt, yoğurt, et, yumurta gibi hayvansal ürünler bizim büyüyüp gelişmemizi sağlar. Boyumuzun uzamasını istiyorsak, kemiklerimizin güçlü olmasını istiyorsak süt, yoğurt, et, yumurtayı mutlaka ne yapmalıyız? Tüketmeliyiz. Sebze ve meyveler bizi hastalıklardan korur ve vücudumuzun düzenli çalışmasını sağlar. Bu ürünlerden her gün mutlaka yemeliyiz. Eğer meyve yemezsek, sebze yemezsek çok çabuk hastalanırız. Şimdi etkinlik zamanı. Evet, beraber hazır mıyız? Aşağıdaki ifadeleri uygun kelimelerle tamamlayalım. Evet, kelimelerimizi ben gördüğünüz gibi harflendirdim. Kolay yazalım diye. A. Obezite, B. Dengeli, C. Farklı, D. Kahvaltı, E. Besinlerden. Şimdi cümlelerimizi birlikte okuyalım. Hangi kelimemiz gelecek? Hazır mıyız? Evet. O zaman başlayalım. bir. Her türlü besinden yeteri kadar almaya beslenme denir. Nasıl beslenme denir? Yukarıdaki kelimeleri hatırlayalım. Obeziteye, dengeli, farklı, kahvaltı, besinlerden. Hangisi olacak? Evet, dengeli olacak. Yani B kutusu gelecek. Yazalım. B. Evet, ikinci sorumuz. Vücudumuz için gerekli olan enerjiyi nokta nokta elde ederiz. B'yi almıştık. B'yi çizelim. A. Obezite, Y, C. Farklı, D. Kahvaltı, E. Besinlerden. Vücudumuz için gerekli olan enerjiyi besinlerden alırız. Evet, E kutusunu da aldık. Buraya yazalım.
Üçüncü sorumuza gelelim. Günün en önemli öğünü obeziteye farklı kahvaltı. Hangisi? Evet, kahvaltıdır. B kutumuzu da aldık. Aşırı ve sağlıksız yiyecek tüketimi nokta nokta noktaya sebep olur. Biraz önce örnek vermiştik Efe ve Canan. Canan ne yapıyordu? Sağlıksız beslendiği için kilo alıyordu, obeziteye yatkınlık gösteriyordu. Aşırı ve sağlıksız yiyecek tüketimi neye sebep oluyormuş o zaman? Obeziteye. A kutusunu da aldık. Evet, beşinci ve son sorumuz. Vücudumuz nokta nokta besinlere ihtiyaç duyar. Anlatırken söylemiştim sizlere, vücudumuz farklı besinlere ihtiyaç duyar. Hep aynı besinleri yersek o zaman da ne yaparız? Hasta oluruz. C kutusunu da dolayısıyla buraya almış olduk. Evet, etkinliğe devam ediyoruz. Aşağıda verilenlerden hangileri dengeli beslenen biri için öncelikle tüketmesi gereken besinlerdendir? İşaretleyeceğiz. Kola. Hayır, asla kola ne yapmayacağız? İçmeyeceğiz. Asitli içeceklerin vücudumuza büyük zarar var. Et. Evet. Eti ne yapacağız? Mutlaka tüketeceğiz. Şeker. Şekeri de yemeyeceğiz. Neden? Dişlerimiz çürür. Yumurta. Evet. Sağlıklı, dengeli beslenmek için et ve yumurta ne olacak? Mutlaka öğünlerimizde bulunacak. Geçelim. Süt. Evet. Kemik gelişimimiz, boyumuzun uzaması için demiştik. Süt gerekli. Meyve ve sebze. Evet. Cips. Hayır, cips tüketmeyeceğiz. Ekmek. Ekmeği de tüketeceğiz ama fazla değil. Evet, hamburger. Hayır, tüketmeyeceğiz. Çikolata. Hayır, tüketmeyeceğiz. Balık. Evet. Meyve ve sebze. Evet. Çocuklar, şimdi sıra sizde. Biliyorum merak ediyorsunuz. Acaba öğretmenim bugün bize ne etkinlik verecek diye. Bugün sizlere çok güzel bir etkinlik vereceğim. Annelerinizle mutfağa gireceksiniz. İsteyen poğaça, isteyen kurabiye, isteyen kek yapacak. Ödev süreniz bir hafta. Siz pastaları yaparken anneleriniz sizin fotoğrafınızı çekecek, bana göndereceksiniz. Kolay gelsin sevgili çocuklar. Afiyet olsun.